Arkadaşlar, bugün yeşil çöp adam oyununu oynuyoruz. Çöp adamla bakalım, tam 3 kere ölüme hakkımız var. Bakalım 3 kere ölerek ne kadar oynayacağız. Yorumlara yazın, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna başladık ve adamları dövüyoruz gördüğünüz gibi. Kılıcım da var. Bakalım ne kadar dayanacak 3 kere ölerek. Bir de arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok güzel ediyorum ha. İnşallah şöyle oyun bitene kadar yaparım. Bu ne lan? Of. Çok çirkin bir boss. Anam anam. Gel. Bir tane bile canımı götüremedi. Çünkü ben ondan daha proyum. Anam. Bak, 3 kere ölüme hakkım var. Bana acı be. Acımıyor mu? Hadi. Hoppa. Bir tane daha mı boss gelecek? İnşallah gelmez lan. Son olsun. Canım az zaten. Ekranda kanlar var. Yok artık be.
Bakayım.
Arkadaşlar, bir şey fark ettim. Şurada bir şey var. Bir de onunla oynayalım.
Ben de.
Bu ne? Aa, bu ne lan? Çöp adam. Allah. Ama o bu ışın atıyor. Anam, bu bizi çok meşgul edecek bunlar. Baksana, bu ne lan? Işın atıyor. Oo, git git. Git git. Ya hayır ya, ölmek istemiyorum. Acaba bu ne kadar güçlü lan? Öl lan. Öl. Öl. Öldürdüm arkadaşlar. Oo, bir sürü elmas. Bu elmaslar da baksana, yeni yeni şeyler alabilirim. 3 tane daha elmas alırsak arkadaşlar. Aa, şurada da bir şey var. Neyse. Bunu oynayalım bu sefer. Bunda da öldüğümüzde son kalan şöyle diğerini oynarız. Gösterdiğimin yanındakini oynarız arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam. Yılmak yok.
Oo, yumruk attı iyi he. Suçlu olan birine yumruk atmak büyük suçtur. La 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 la. Yakalayamaz ki la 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 la. Yakalayamaz ki. Oo, balta. Balta mıdır nedir lan bu? Ama çok beğendim ha. Bak bu kesin. Adama nasıl vuruyor be yuvarlayarak. Eğer arkadaşlar siz de bu oyunu indirmek istiyorsanız açıklamalarda ismini yazacağım. İsterseniz indirirsiniz. Ben bence bu oyunu çok beğeniyorum. Siz de isterseniz indirin.
Bak yere
Bu ne lan, okçu. Bunun da silahını alacağım. Oy, çok kötü vurdu.
Sabah
Oo, oh. Bu ne? Çok güzel. Ben sevdim. Evet. Ay birazcık kötü mü ne? Bu kim? Lan mızraklı. Ne?
Çöp adam yiyeceğim.
Oo.
Çöp adam yiyeceğim.
Yeni silah. O zaman arkadaşlar şimdi şuradakini oynayalım. Kılıç mı? Kılıç istemiyor. Hı. Şunu bir alayım. Güzel. Heh, bununla dövüş. Bu ne? Allah. Uy, bu çok kötü vuruyor. Bana bir kere bile vuramam. İşin zor bamba. Oo. Pelerin kazandım. Bir takayım. Arkadaşlar ölmedim. Video devam ediyor yani. Hadi bakalım. İnşallah yapabilirim. Ay. Arkadaşlar affedersiniz, telefondan oynuyorum. Bazen böyle oluyor. Bu bomba la. <laughs> Çok güzelmiş bu bomba. Geliştikçe daha çok şeyimiz oluyor.
Ne kadar puanımız var? O nasıl vurdu be?
Bak abi.
Hayır.
Ama ben sana yirmi oyun. Tamam mı? Oyun değil.
Arkadaşlar maalesef video bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zili çalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.